Lomber omurga MRI veya manyetik rezonans görüntüleme, lomber omurganızın içindeki yapıların net görüntülerini üreten ağrısız bir işlemdir. MRI, bu ayrıntılı görüntüleri büyük bir mıknatıs, radyo dalgaları ve bir bilgisayar kullanarak üretir. Sağlık hizmeti sağlayıcıları, omurganızı etkileyen birçok farklı tıbbi durumu değerlendirmek, teşhis etmek ve izlemek için lomber omurga MRI'larını kullanır. Lomber omurganın MRI'sı ağrısızdır ve radyasyon kullanmaz. Bu bölgenin MRI'sı aşağıdakiler de dahil olmak üzere çeşitli durumları teşhis etmek için kullanılabilir: fıtıklaşmış diskler, omurga stenozu, spondilolistezis, dejeneratif disk hastalığı, tümörler, enfeksiyonlar veya omurilik yaralanmaları. Hastada aşağıdaki belirtiler varsa bir uzman tarafından lomber MR istenebilir: ateşin eşlik ettiği sırt ağrısı, doğum kusurları, yaralanma, kalıcı veya şiddetli bel ağrısı, multiple skleroz, mesane sorunları, beyin veya omurilik kanseri belirtileri, bacaklarda zayıflık, uyuşukluk veya diğer sorunlar. Bazı lomber omurga MR incelemelerinde kontrast madde enjeksiyonu kullanılır. Kontrast maddesi genellikle nadir bir toprak metali olan gadolinyumdur. Bu madde vücudunuzda mevcut olduğunda, yakındaki su moleküllerinin manyetik özelliklerini değiştirerek görüntünün kalitesini artırır. Bu, tanısal görüntülerin duyarlılığını ve özgüllüğünü artırır. Kontrast madde tümörlerin, iltihaplanmanın, kan akışının ve kan damarlarının görünürlüğünü artırır. Kontrast, aynı zamanda multiple skleroz ve enfeksiyonun teşhisine de yardımcı olabilir. Lomber omurga MR'ınız kontrast madde gerektiriyorsa, sağlık uzmanınız elinizdeki veya kolunuzdaki bir damara intravenöz kateter yerleştirecektir. Kontrast maddeyi enjekte etmek için bu intravenöz kateteri kullanacaklar. Kontrast maddeler güvenli intravenöz ilaçlardır. Hafiften şiddetliye kadar değişen yan etkiler ortaya çıkabilir, ancak ciddi reaksiyonlar çok nadirdir.